Vallahi çocuk istismarını istismar edenler de var. Yani ben bu konu hakkında ki en büyük şeyim, yani düşüncem, ailelerin bu konuda çocuklarına karşı çok hassas olmaları lazım. Yani çocuklarına sahip çıkmaları lazım. Ondan sonra çocukların kiminle gezdiğini, nereye gittiğini, kimlerle konuştuğunu çok iyi analiz etmeleri lazım. Yani burada en büyük görev aileye düşüyor. Aile çocuğuna sahip çıktı mı bana göre çocuk istismarı biter.
Konusu sizce?
Büyüklerde yine görev bizde düşüyor. Yani vicdanlı insanların, çocuklara karşı duyarlı olan insanların her zaman bu durumda olan çocuklara sahip çıkması lazım. Bana göre eskide de sahip çıkıyorlardı. Biz bugün de sahip çıkıyoruz. Yani sokakta istismara uğrayan bir çocuk gördüğümüz zaman ya polise haber veriyoruz ya da kendimiz müdahale edebiliyoruz, yani çocuğa karışma diye. Bu aslında değişen bir şey yok da insanlar biraz değişti. Onun için herkesin çocuklara karşı çok duyarlı olması lazım. Yani çocukları koruması lazım.
Vallahi çocuk istismarı ilk önce aileler kendi kendilerine bastılar. O çocuğu iyi yetiştilerse çocuk istismarı da olmaz, hiçbir şey de olmaz. Kız anayı takmıyor, babayı takmıyor, ortalığı görürsünüz. Ondan sonra diyor ki bizi istismar yaptı. E sen böyle apıyı giyersen o olur. Edep kalmamış. Ortam çok bozulmuş. Yani haddinden fazla bozmuş, az buz değil. Ama bak Diyarbakır'daki o olay. Öyle kaç tane var, bunu çok önemsediler. Niyeyse ben de anlayamadım. Dünya kadar Türkiye'de istismar çocuklar var. Ben aileler sesleneyim, çocuklarına iyi baksınlar, çocuklarına aile ortamında yetişsin. Olursa hiçbir şey olmaz. Erkekte de olmaz, kız çocuğunda da olmaz. Kanun da yoktur. Hele iki tane sallandırsın bakalım hele. Daha oğlum oğlum.
İdam olmasını isterdim. Ama böyle bu şey yapanlar direkt idam edeceksin. Hani idamın gelmesini isterdim bir yandan. Ha işte Avrupa Birliği'ne girmek için idamı kaldırdılar. İşte bu şeyler oluyor. Şimdi idam olsaydı bunu yapabilirler mi? Nargile yapılan o şeyler olur muydu? İşte idamın olmadığı için ne yapar? Kanunları çıkarsalar idamı da getirirler. Hani idam olsa bu şekil şeyler yapılmazdı.
İşte aileler sahip çıkamıyor ondan işte benim çocuğum diye özgür diye serbest bırakıyor işte bilmem ne diye işte bu olaylar oluyor. Yani parkta git 12-13 yaşında çocuklar geziler. Bir şey de diyemiyorsun. Bir şey dediği zaman diye sana ne diye.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Çok üzgünüz o konularda. Ailelerde denetim başlıyor. Ailelerde yok. Çevrede yok. Hiçbir yerde yok. Çocuk denetimi önce aileden başlar. O yok. Bitti yani. Çok üzülüyoruz. Torunlarımızın, gelecek gençlerimizin yavruları ne olacak bellisiz. Şu durum çok kötü. Her şey göz önünde. Geleceğimiz hep göz önünde yani. Allah korusun ama insanlar çok bozuldu. Koruyacak hiç kimse yok. Yani bu işe polis memurları bile geç yetişiyor. Korkuyorlar çünkü cepleri silahlı, bıçaklı. Hiç kimse koruyamıyor. Şurada bir olay olsun hiç kimse müdahale edemez.
Yaklaşık bir aydır bununla alakalı çok sıkıntılar yaşıyoruz ülkece. Gereken, şöyle söyleyeyim, ailelerin çocuklarına vereceği eğitim çok önemli bu konuda. Bir kızımızı da bundan dolayı kaybettik. Hatta iki kızımızı, 2 yaşında bebeğimizi kaybettik. Yani bu konuda ben çok gergin ve sinirliyim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Hala hatta kız çocuğumuzun da katillerin belli olmadığı bir süreçteyiz. Süreci de çok yakından takip ediyorum bir halk olarak. Yani güvensiz bir ortamdayız. Öyle hissediyorum kesinlikle. Çocuklarımızı bir bakkala, bir markete, artık kapının önüne bile çıkartamıyoruz. Gereken cezaların zamanında verilmesini istiyoruz halk olarak. Ve cezaların yaptırımı yapılacak, tekrar yapılacak suçların önüne geçmesini istiyoruz. Bu şekilde.
Peki eskiden
Caydırıcı olmasını istiyoruz cezaların. Kendi ailesiyle. Yani Narin kime güvenecekti mesela? Öyle bir örnek vereyim. Abisine mi? Annesine mi? Amcasına mı? Kime güvenecekti? Yazık günah ya. 8 yaşında bir çocuk ya. 8 yaşında. Okula başlarken mezarına gelinlik koyuldu. 8 yaşında bir çocuğun. Bu çocuğun günahı neydi, suçu neydi? Ben kesinlikle hiç ailesine hiçbir şekilde eleştiri yapmıyorum ama günahı, suçu neydi? Bunun cezasını kim ödeyecek ya? Hala 20 gün, 22-23 gün olmuş. Gece 3'lere 4'lere kadar ben bu haberi takip ediyorum medyadan. Ortada hala bir şey yok. Devletimiz çalışıyor bu yönde ama yani bu nereye kadar gidecek ya? Biz çocuğumuzu kime emanet edeceğiz? Ama ben her zaman şunun arkasındayım. Bir insan kötüyse Anne vasfı, baba vasfı, akraba vasfı o kötülüğe hiçbir iyilik katmayacak. Kötüysen kötüsün zaten. Çocuklarımızı koruyoruz, kendimizden koruyoruz artık. Yapılacak bir şey yok.
Vallahi konu net. Yani Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun da söylediği gibi idam gelmeli. Başka bir hiçbir çözümü yok yani. Caydırıcılığı yok çünkü insanlara bakar mısınız ya 8 yaşında bir çocuk, 2 yaşında bir bebeğe tecavüz edip öldürüyorlar. Bir de gidiyoruz devletçe bunları besliyoruz içeride. Nedir? Yediriyoruz, içiriyoruz, özel odalar. Mis gibi hayat. Tabii ki bir caydırıcılık olmazsa bu namussuzlar böyle yapmaya devam edecek. Ama idam gelse ki gelmeli. Bunu yıllar öncesinde Muhsin Başkanımız söylemişti zaten. İdam şart yani. Bu ülkeye kesinlikle şart yani. Ne eski örf adet geleneklerimiz hiçbir şey kalmadı. Eskisi gibi bir toplumumuzun eskisi gibi bir ahlakı da kalmadı. Utanıyoruz yani. Bırakın biz, vallahi ben kız çocuk babasıyım. Korkuyorum yani çocuğumuzu yani bırak artık sokağa zaten bırakamıyoruz. Ama yani okula gönderirken bile tereddütle gönderiyoruz yani öyle söyleyeyim.
Yani idam istiyoruz. Yani idamın gelmesini istiyoruz yani. Artık çocuk istismarı bu şekilde ilerlemesini istemiyoruz yani. Çünkü bizim de kardeşlerimiz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var, abilerimizin, kardeşlerimizin çoluğu çocuğu var. Bunlar yani bu şekilde ilerlemesini hiç istemiyoruz. İdamın gelmesini bir an önce istiyoruz yani Türkiye'ye. Çocuk istismarı bildiğiniz gibi yani <laughs> biz şu anda yani büyük istismarlardan nefret ediyoruz. Bu kaldı ki çocuk istismarına dönüştü. Artık idam istiyoruz yani. İdamın gelmesini istiyoruz. İşte korusun, devlet korusun. İdamı getirsin, devlet korusun diye düşünüyorum. Bir an önce getirsin ama yani bu çocuk istismarı belki sudan veyahut da anlattığınız şeylerden daha da önde geliyor. Çünkü biz çoluğumuzu dışarıya bırakamayacaksak nasıl bir ülkede yaşıyoruz yani diye düşünüyorum. Yani bu istismarın sona erdirilmesini düşünüyorum. Çünkü artık son raddeye geldi. İnsanlar birbirini öldürmeye başlar bu şekilde. Çünkü dediğimiz gibi idam gelsin, herkes kurtulsun. Herkes rahatlasın. Daha doğrusu aileler rahatlasın.
Memleket gittikçe dedim ya kötüye gidiyse yönetim de kötü. Demek ki sahipsiz kalmışız ki bu çocuklar, kimse çocuğunu sokağa çıkarmıyor ki. Ancak köy yerine çıktı mı da kayboluyor. Şimdi sokakta kimse çocuğunu tek başına bir yere göndermez. Büyük de olsa göndermiyor. 15 yaşında benim torunum okula götürüp getirirler. Böyle şey yok.
Böyle olacak. Bak gittikçe diyeyim de gittikçe kötüye, iyiye gitmesi imkanı yok.
Çocuk istismarı hakkında o çok büyük bir konu. Bu yani ben artık televizyonda izlemek istiyorum. Yani utanıyorum bir birey olarak. Yazıklar olsun. Çok vahşice bir şey. Yani böyle bir şey, böyle komplo yani hiç görülmemiş. Yani nasıl 20 gündür bu çocuk kayıp yeni bulunuyor. Artı devletin jandarması, halen polis. Halen daha kimin ne yaptığı, kimin nasıl ettiği, kimin ne yaptığı, ne arabayla hiç kimse bir şey çözemedi. Ya bu konuda işte düşünüp diğer sorunlar geride kaldı. Bu sıkıntı. Allah çocuklarımızı esirgeye, hepimizin çocuklarını esirgeye. Bizlerin daha dikkatli olması lazım. Velilerin çocukların elinin üstünde olması lazım. Ben o kadar diyorum. Çocukları büyüklerden. Ya bilmiyorum, Rabbim esirgeye. Yani şu anda görüyorsunuz ortalık çok kötü. Ortalık çok kötü. Allah çocuklarımızı esirgeye. Yani bunu çocukları artık veliler artık ellerinde okul çıktıktan sonra elleri onların gözünün üstünde olması lazım. Neredesiniz? Nasıl yapacaksınız? Nasıl edeceksiniz? Çünkü artık insanlar da korkuyor. Yani burada bu haberi, bu çocuk istismarını dinledikten sonra yani bizler veliler olarak 15 yaşında, 16 yaşında çocuğumuzdan bile biz artık şey ediyoruz, çekiniyoruz. Aman çocuğum akşam bir gitme, dikkat et. Ne olursan olsun adımına dikkat et, hareketlerine dikkat et, çocuk çoğu kötü arkadaşlar edinme. Yani bizlerin veli olarak dikkat etmemiz lazım. Ama nereye kadar? Şimdi ona da bakacaksın, her devlet her adam başına bir polis koyacak hali de yoktur. Yani Allah esirgeye, o kadar diyorum. Allah çocuklarımızı esirgeye, bütün Muhammed ümmetini.